kırk bir vuruyor kafaya. Ne vuruyor? elli üç vuruyor. Çok fark var ya. Daha güçlü. Daha iyi bir silah. yirmi dokuz otuz iki. Ama mesela bunun armor kırma, benimkinde bunun armor kırması daha iyi. Yalnız bu arada kırk iki gerçekten büyük bir rakam ha. A K gibi armor kırıyor. otuz dokuz damage var. yirmi sekiz damage var. yirmi dokuz damage var. yirmi dokuz, otuz sekiz. Mesela bunun damage'i biraz daha fazla olsa çok daha iyi olur. Bir düzen ayarsızlık var silahlarda ya.
Çünkü çok fazla şey kaybediyor silahlar. Damage kaybediyor. Mesela V S S sıksan adama otuz K'dan desen. Alo.
Alo, akşamlar.
Hoş geldin. İyi akşamlar.
Hoş Nasılsın abi?
İyi koçum, sen ne yapıyorsun?
İyi benden olsun. Çay yaptım geldim.
İyi, hoş geldin. Bu V S S'e bakıyorum da bir yandan ne yapılabilir acaba bu silah diye.
Ne abi? Hangi silah?
V S S.
Daha mı ucuz Azval'a göre? Hemen hemen aynı şeyler ya.
Oğlum range'i çok fazla silahın, sniper gibi olduğu için
Hmm. Ben şu sıralar G üç ile oynuyorum. Acayip güzel bir build buldum. Dümdüz gidiyor.
yapılabilirse eğer bu silahı yaparsam çok daha iyi.
Kafaya altmış altı vuruyor. Mavi mermiyle. Ama mermiyi çok dağıtıyor. Onun yerine millet M on dört kullanıyor. Azman'a baktığım zaman onun mesafesi çok kısa olduğu için sıkıntı.
Ama yakından da gerçekten yok ediyor o silah.
Yakından yok ediyor işte, sıkıntı da o. Şimdi ben oyunda bakıyorum. Bizim ortalama çatıştığımız adamlar elli beş altmış metre. elli beş altmış metrede silahın kontrolü ve stabilitesi yüksek olması gerekiyor. dört sekiz dört sekiz altı. Bunu taksam, bunu taksak buraya. Yani silahın menzili kötü. otuz üç metreden sonra damage düşüyor. Ve silahı kontrol edemiyorsun. Şimdi silah kontrolünde şöyle bir şey var Eren. Yukarı aşağı ve sağa sol var.
Evet.
Yukarı aşağı ve sağa sol var. Yukarı aşağı sağa sol denk getiremezsen eğer eşit bir şekilde silah stabil sıkma, yani silah lazer gibi sıkmayınca silahın bir anlamı kalmıyor benim için.
Onun yerine tek tek sıkarsın daha iyi. Doğru değil mi?
Yani doğru.
Ben mesela adam gördüğümde ben adama abi boşaltmak isterim. Mermiyi ip gibi dizmek isterim.
Aynen öyle.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Ah, ben de tam Eren yok mu bugün diyecektim Volkan'a.
Eren bir iki el şey ceza attı geldi ya.
O zaman madem Eren geldi pornoyu kapatayım.
Kapat.
<chuckles>
Hayda. Niye ben gelince kapattın şimdi, ben merak ederim.
Sen yokken Volkan'la hep porno izleyerek şey yapıyoruz.
Seninle yenisini çekeceğiz şimdi.
Oyun oynuyoruz. <chuckles>
Hmm. Genelde ben gelince çeken taraf biz oluyoruz ama hadi bakayım.
Hadi bakalım. <chuckles>
Çünkü mal, mal malzeme geliyor. Malzeme yanımıza geliyor. Biz ikimiz ikimiz yükleniyoruz Eren'e şimdi ne yapalım?
Hayda. <chuckles>
Hadi yayını da aç Eren, kafanı sıktırma.
Eren bir bir stok yapmışım Volkan Volkan'a attım şeyleri, fotoğrafları. Bir stok yapmışım var ya of.
Stok mu?
Evet.
Ha, silah, armor bilmem ne.
Hmm.
Hayvan gibi stok yaptım.
Valla ben de bugün solo girdim.
Hadi ready verin de girek. Ee,
Ben fullüm bu arada.
Ee, atıyor mu üç v bir?
İki tane takım kestim.
Atabiliyor musun Eren üç v bir?
İki tane- Ha, efendim?
üç v bir atabiliyor musun?
Nereye bak?
Sadece loot yapıp mı çıkıyorsun?
üç ve bir. Yo attım işte. iki üç üç raid mi ne girdim? Hiç ölmeden çıktım. üç milyon para kastım üç raid'de. Loot yapmadan.
Ay, çok iyi. Ben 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 tek başıma girdiğimde genelde yeşil biletle girdiğim için şeyde normal değil de easy modda.
Sadece fight'ta. Ben full girdim ya.
Abi öldürüyorum öldürüyorum hep yeşil yeşil çıkıyor içlerinden. Öldürüyorum öldürüyorum yeşil çıkıyor.
Zor modda Mort yalnız. Zor modda full girdim. Bayağı keyifliydi. Hatta bir raid bu silahla oynadım. Diğer raidler neyle oynamıştım? Görevim vardı. Neyle oynamıştım ben ya? Acaba üç raid mi bununla oynadım?
Volkan bu arada Space City falan girmemiz lazım ha.
biliyorum kanka da işte.
Daha ayrıyeten şey görevlerini bayağı üç
Brakesh, Space City.
Hadi ready ver Emir, ready ver.
tane görev yaptım. Sandık görevi.
Fuel'i Fuel'i şeye atamıyoruz. üç çarpı üç sandığa da atamıyoruz bu arada.
Atabiliyorsun ya.
Atamıyorsun. O değil.
Yok, dört çarpı üç.
Fuel iki çarpı üç olan değil mi fuel?
I believe in you, and so does the Creator.
Hayır hayır. O bir şey değil. O üç yüz K'lık item oğlum.
çarpı üç.
Farklı bir şey o zaman. Ha, okey o zaman. O şey alayım ben medik medik medik. Medik. Ah alamadım.
Ha, medik mi alacaksın?
Yo sen onu alınca dedim ben de medik olayım bari.
Aa, yok ben soloda olduğumdan bunda kalmış ya.
Alamadım.
Ben de değiştiremedim. Neyse bir, bir sonraki el değişelim.
Emir.
Okey fark
Shepherd,
Efendim.
etmez bana ya.
Shepherd'ı düşündüm de abi Shepherd çok iyi ya.
Shepard iyi ya, bayağı iyi hem de.
Şurada adam olacak. Gidelim mi oraya? İster miydiniz? Yani şey görev var ama sementten sonra oraya uğrayabiliriz.
Bana fark etmez. Gidelim.
Kimse gelmezse semente.
Okey.
Kanka yer altına gelirler büyük ihtimalle, event var ya. Flamethrower öldürme event. Kırmızı biletler, kırmızı şeyler. Flamethrower'dan çıkıyor. Yer altına giriyorlar yani. Bugün solo bayağı oynadım da oradan biliyorum. Herkes yer altındaydı.
O zaman istiyorsanız şimdiden direkt gidelim oraya.
Nasıl derseniz bana fark etmez.
En azından adamları ayağımıza bekleyelim. Ne dersiniz?
United, we are unstoppable.
Ne taraf orası?
İşaretimde. Gidelim, millet ayağımıza gelsin ya.
Gidelim. Burada kasa yok. Kasa yok zaten burada.
Medik alabilmişim sonunda bu arada. Haberiniz olsun.
Evet, fark et. Player.
Flame'i öldürdüm.
Reloading. Cover me.
Öldürüyorsan kasasını al. Kasasını al, kasasını al.
Tamam.
Emir kasasını alın.
Nasıl?
Heyle taşıyın.
Kasasını mı alayım?
Ha.
Niye?
Adamlar gelirken görmesin.
La oğlum o, o taraftan kimse gelmez artık buraya ya. Karşına adam çıkacak şimdi göreceksin.
Harbiden abi bırak, bıraktım ben buraya.
Kasa taşımayı.
Aç şu kapıyı aç. Kapıyı aç.
Come this way.
Köşeye möşeye bir yere atın.
Swapping mags.
Ses mi var?
Bot galiba.
Sonic trap on set.
Bot var ileride. Yukarıda ses var.
Geliyorlar.
Hani bari şey açayım.
Arkamızdan mı?
Yok.
I'm reloading.
Kapıyı sen mi kapattın?
Hayır. Ha evet.
Lan nasıl koşarak sıkıyor bot.
Görevi açayım mı?
Açma koşma sesi var.
Şuradan gelemiyorlar değil mi?
Yok.
Burayı açmaları lazım önce onun için. Tek atayım mı?
Yok. Boş ver, açalım görevi ya. Benim arkadaki bombam duruyor ama gitmiş.
Burada ses var gibi.
İçerideki bot da olabilir o ya.
Caution, I've activated the drone.
Ha siktir, yanlış bir şey yaptım.
Trap on set.
Tamam hadi gelin. Aç görevi.
Görevi açtık mı?
Görevi aç.
Açıyorum.
Operator, prepare to clear the garrison and crack the safe.
Ben başlatıyorum.
Yukarı. Tamam. Gel.
Koşuyorlar.
Bot galiba onlar da.
Attention, someone flipped the trap.
Bot.
Bu bot değil sanki. Bot mu?
Bottu bottu.
Tek mi kaldı sadece? Botlara bıçak atıp geliyorum.
Excellent, operator. You've completed the mission.
Bir şey de alamadık ama.
Al- Alayım şimdilik. Yedek dursun. Ayak sesi.
Yan taraftaki bottan geliyor galiba ya.
Şuradan mı?
Kapalı yerdeki.
Bizim sol yukarımızda neresi var? Major Substation mı? Orada fena çatışma oldu galiba ya.
Gir içeri.
Sonic trap on set.
Üh.
Rem aldım.
O neydi lan?
Şuradan geldi. Tamir olma sesi var. Benim ayak sesimi duymuyor diye çömeldim gidiyorum. Bayağı yukarıya bomba yağdırıyor biri.
Buraya geçmemiz lazım ya. Solunda bir şey var.
Flamethrower.
Olsun. İşimize yarar flamethrower.
Ya bıçak atabilirim istiyorsanız şeye, tüpüne.
Tüpüne bıçak at. Ben aşağı ineceğim. Bombaları yerleştireceğim.
Peki görünürden gitmiş.
Geliyor.
Birine mi sıkıyor?
Geldi. Yo, bana triggerlandı kafayı.
Enemy located.
Oğlum bir görünüre girsene. Koşma amına koyayım ya.
Susturucunuz yoksa ben sıkayım. Var bende susturucu. <clears throat>
Sesi gider. üç yüz metre.
Susturucum yok.
üç yüz metreye yine gidiyor sesi.
Ha, patlayınca yine gidecektik de. Vay amına koyayım.
Evet.
Tüpüne sıksana bir tane. Bile.
Tamam, şimdi gelecekler.
Loading new magazine. Caution, I set a trap.
Gidiyorlar direkt.
Geliyor geliyor. Siz de indiniz oğlum.
Oğlum biz niye inmeyelim?
Sen tek mi savaşacaksın abi?
Oğlum siz yukarıdan kesecektiniz ne güzel adamları.
Keseriz ne ya? Yukarıda zaten çatışıyorlar onlar bu arada.
Hı hı.
Geldi birisi.
Çıkabiliriz yukarı bu arada.
Arkaya bakıyorum, geleyim mi?
Gel gel. Hack attı birisi. Gör.
Tek attı. Evet.
Tamam gördü bizi. Boş ver. Sen geride kal.
Gördü mü sizi?
Hacklendik ya.
Hı hı.
Bu tarafta ses var da bot bu galiba.
Oynayacaklar sanki bize ya.
Drone activated.
Tek atabilirim istiyorsanız.
Sonic wave hit.
Biri tamir oluyor. Tam üstünde.
Tam üstümüzde ya. Tam üstümüzde.
Adam yakına gelince senin o şey bomba patlıyor değil mi?
Hı hı. Keşke şunun üstüne çıkılabilse ya. Hay amına koyayım. Çıktım şuraya bakacağım. Ses dinleyeceğim.